You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Önceki bölümde.
Big Dreams BFF Yetenek Yarışması'na hoş geldiniz. Yarışmacılarımız yeteneklerini sergileyecek.
Yarışmalarını mahvedeceğim. Bakalım gerçekten yakınlar mıymış?
Rym gitmesin.
Gel Rym, bu taraftan. Burada olman harika ama kimse seni görmemeli.
Dikkat edin, kamera.
Kıpırdamayın, sabit durun hepiniz.
Ah, yardımınız için teşekkür ederim. Rym'in evde yalnız kalmasını istemiyorum.
Rica ederiz. Rym'i önemsiyoruz.
Burada güvendesin. Dikkat çekmemeye çalış, olur mu? Miss Collect seni görürse neler olacağını düşünemiyorum. Çok uykum var.
Şşt, kameralar var, hadi.
Görülmüşsünüz. Ne? Big Dreams sohbet kanalına bakın.
Ama nasıl olur? Bunu kim paylaştı?
Rym'i öğrendiler.
Birileri bizimle uğraşıyor.
Evet ama kim olabilir ki?
İnanılmaz bir paylaşım. Kim yakalanmanızı ister ki? Gerçekten çok tatlı bir hayvan.
Hı? Şimdi ne yapacağız?
Kimse bulmadan ona ulaşmalıyım.
Yine mi o şey? Müdürü arayıp onu bu akademiden attıracağım.
Hemen Rym'i bulmalıyım.
Dersimiz var ama bir şey düşünürüz.
Ben sana yardım ederim Dreamy.
Ben de.
Merhaba.
Baksanıza, prens geliyor.
Kardeşim nihayet geldi. Merhaba, akademiye geç kaldın.
Bir şey olmaz kardeşim.
Sky, bizimle derse gel.
Tamam.
Nereye gitti bu? Rym? Aa, çok rüzgarlı.
Dikkat edin, kamera var.
Ah, gidelim. Rym! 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 Tanrı'ya şükür buradasın. Rym'in bizimle kalması için bir yol bulmalıyız.
Onu büyük bir köpek gibi giydirsek?
Ya da kamera odasına saklayalım. Ah, sakin ol. Seni kapatmayacağız. Miss Collect'i kaçırıp Rym'i kabul edene kadar bir yere kilitlesek.
İşler çığırından çıkmaya başladı.
Umarım hemen bir çözüm bulursunuz. Çünkü biz... Aa!
Bugünkü dersimizde beden diliyle sunum yapmayı öğreneceğiz. Hadi hep birlikte. Üzgün, acı içinde, mutlu, daha mutlu, hayatının en güzel günü.
Bu haksızlığı düzeltmek için bir yol arıyorum. Ama aklıma bir şey gelmiyor.
Benim de beynime kan gitsin diye uğraşıyorum.
Merak etme Narvi. Daha iyisini yaparsın.
Sky, sen iyi misin? Sınıfta dikkatin dağınık gibiydi.
Hayır, sadece sıkıldım.
Ne? Sıkıldın mı? Ama bu hayatının en iyi günü. Konuşmak istersen her konuda yardıma hazırım.
Teşekkür ederim, bunu aklımda tutarım. Nicoletta, her konuda yardım edebileceğin doğru mu?
Evet.
Rym için bize yardım etmelisin. Ona yapılanlar hiç adil değil.
Bir düşünelim. Miss Collect aksini söylemedikçe kalamaz.
Lütfen! O çok cana yakın ve mutlaka bizimle kalması gerekiyor.
Belki bir sonraki toplantıda program müdürüne bu söylediklerinizi iletebilirim. Oh, toplantı başlıyor bu arada.
Ah, bakalım ne diyecekler.
Evet efendim, bölgede bir hayvan var. İlaçlama görevlilerini çağıracağım. Kesin pirelidir.
Atlarda pire olmaz. Ayrıca o gerçekten çok tatlı bir hayvan.
Bu canavar izleyicileri korkutabilir.
Aksine daha çok izleyici çeker. Kim hayvanları sevmez ki?
Bu kadar yeter. Halkın tepkisine bakacağız. Onlar karar verecek. Yarın öğlene kadar zamanınız var.
Evet yönetmen bey.
Saklanın, geliyorlar.
Yarına kadar kesinlikle gidecek.
İnsanlara Rym'i sevdirip sempatilerini arttırmalıyız.
Bir fikrim var. Telefon getirin.
Miss Collect, o pis hayvanın her tarafı kirlettiğini gözlerimle gördüm. Biliyorum Shannon. Merak etme, o hayvan yakında akademiden gidecek.
Hazır? Şimdi kayıttayız.
Ben Prenses Elodie. Bu muhteşem varlığı görüyor musunuz? Akademide kalsın ister misiniz? Rym'i kurtar yazarak ve etiketi kullanarak hem kalmasını sağlayıp hem de bu güzel elbise için çekilişe katılabilirsiniz.
O bebekliğimden beri benim en yakın dostum. Bizi ayırmalarına izin vermeyin.
Hadi Sydney, sıra sende.
Ah, affedersin, çok sakarım. Baleden çok karate yapıyor gibiydi.
Olamaz. Rüzgar kartımızı uçurdu.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ah, lütfen Sky, jonglörlük zamanı. Video çekmeliyiz.
Bu kadar rüzgar varken mümkün değil. Kalsın.
Hadi ama çok iyi bir amaç için.
Saat 12. Zamanınız doldu. Barınağı aradım.
Onu alamazsın. Bu hiç adil değil.
Rym'e yanımda ihtiyacım var. Dikkat edin Nicoletta, Miss Colette.
Ha?
Dikkat et.
Ah, ah, ah! Ah!
Aferin Sana tam bir kahramansın. Onu kurtardın. Sidney, bunu çektiğini söyle. Herkes Rym'in kalmasını istiyor.
Güzel güzel. Videoyu yükledim ve insanlar Rym'in kalmasını istiyor.
Hı? Madem izleyiciler istiyor öyle olsun. Ama ona kalacak bir yer bulacaksınız.
Aa!
Akademinin içinde kalması uygun olmaz.
Harika! Kalıyorsun.
Başardık. Rym bizimle kalıyor.
İşte oldu. Artık Rym'in kalacak yeri var. Yardımınız için sağ olun BFF'ler. Harikasınız. Evet, Rym için.
Evet, Rym için.
Ah!
Neler oluyor? Ha?
Kolyeler.
Artık gerçekten BFF'lerin bir parçasısın.
Aa! <laughs>
Hiçbir şey yolunda gitmedi ve eskisinden de yakınlar. Ha?